2022-2023 güz döneminde Elmak 1'de sorulmuş 3. sorunun çözümüne bakalım. Evet, dikkatlice okuyalım. Sorudaki parametre, ikinci soruda parametreleri verilen. O zaman ikinci sorudan bazı parametreler gelecek. 3 fazlı bir makineden bahsediyordu ikinci soruda, bakarız. Gerilim frekanstan bahsediyor. Ülkemiz şebekesinde üçgen falan diyor. Dolayısıyla 3 fazlı bir sistem var. Söz konusu gerilim, fazlar arası gerilim 400 volt olarak kayda geçsin. Burada F1 şebeke frekansı 50 Hz. Üçgen bağlı olarak çalıştırılıyor. Öyle söylüyor. O zaman V1 eşittir V1 line, yani o da eşittir 400 volt. Ne zaman? Üçgen bağlantıda. Üçgen bağlantıda. Şu hızda dönüyor. N diyelim 2930 RPM dönüyor ve bir mekanik yükü şu anda sürüyor. Peki. Bu esnada makinede bir takım kayıplar oluyor. Bu esnada demir kayıpları bakır kayıplarına eşit. Bir altını çizme durumu var burada. Dikkat et diyor. P demir, core loss diyorduk. Eşit olacak P bakır kayıpları. Yani bu hareket toplam bakır kaybı. Yani PQ1 statordaki ve rotordaki bakır kayıplarının toplamı. Sürtünme vantilasyon kaybını vermiş. 100 watt diye. Buradan da verimi hesaplayınız diyor. Soru güç akışını kullanabilme ile ilgili bir soru açıkçası. Çok zor durmuyor. Verim soruluyor. Yaklaşık eşdeğer devreyi kullanabilirsin deniyor. Şimdi burada bizim çıkış gücümüz P2 ya da P mekanik denilen şey buydu. Bir motor bu. Şurada P sürtünme vantilasyon kaçıyor. Kaçmadan önce PMI vardı. İç mekanik güç diyorduk. Bu oluşmadan önce burada PQ2 var. Şurada P iç güç ya da döner alan gücü dediğimiz bir güç var. Burada P demir, P bakır birinci taraf var ve P1 giriş gücü vardı. O zaman biz şimdi neleri hesaplayabiliriz diye bakacağız. Çünkü verim dediği şey işte burada çıkış gücü, yani P2 bölü P1. Bunu yüzden çarparsanız yüzde verim dersiniz.
Bu bir çalışma noktasındaki, ki çalışma noktası 2930 RPM, çalışma noktasındaki kayıpların hesaplanmasıyla ilgili bir soru. Şunu vermiş. O zaman hesaplayabileceklerimize bir bakalım. Eşdeğer devre parametrelerini ikinci soruda vermiş diyor. Bir bakalım neler var. İkinci soruda R'yi, R'leri vermiş, X'leri vermiş. Yaklaşık eşdeğer devre demiş. RC ile XM'yi vermemiş. Ama zaten buradan I2 üstünü bulursan eşdeğer devreyi hatırla. Yani yaklaşık eşdeğer devreyi çizmeye çalışayım. Şurada makaslama kolu vardı. Vermemiş, onu çizmedim. Şuraya tek faz gerilim uygulanıyor. Sonra buradan I2 üssü akıyor. Şurada yük üzerinde yapılan güç var tek fazında. Burada R1, burada R2 üssü. Şurada X1 kaçak, burada X2 kaçak üssü var. Şimdi o zaman adam biz bu I2 üssünü hesaplarsak mesela, o zaman kolayca I kare R'leri hesaplayabiliriz. Yani I kare R, işte I kare R, yani bakır kayıpları hesaplanabilir. O zaman burada bir dikkat çekici bir nokta var. Bakır kayıplarını hesaplayınca demir kaybını da bulmuş oluyorsun. Eşit diyor. Bu noktada eşit diyor. O zaman filmin bir kısmı gözüktü. Şunu hesaplayabiliyoruz. Bunu hesaplayabiliyoruz. Bu ikisini hesaplayınca toplamını aldığında buna eşit oluyor. Bu hesaplanmış oluyor. Buradan sürtünme vantilasyonu kendisi vermişti. Dikkatlice baktığımızda şu gücün de eşdeğer devredeki şu eleman üzerinde olduğu güçle alakalı olduğunu ve onu hesaplayabildiğimizi görürüz. Çünkü kaymada verilmiş, yani devir sayısı verildiği için çift kutup sayısı da verilmiş. İki kutuplu, yani NS eşittir 60 kere 50 bölü bir çift kutup, iki kutuplu olduğu için 60 kere 50 bölü 1, 3000 RPM. NS biliniyor. O zaman 3000 eksi 2930 muydu? Evet. 2930 bölü 3000 size bir kayma verecek. Bu S çalışma noktasındaki S, yani 2930 ile dönerken biz bunu getirip şurada bunun hesabında kullanacağız. Onu bulduktan sonra şunu çıkartırsak zaten çıkış gücünü buluyoruz. İşte çıkış gücünü bulduk. Çıkış gücünü bulduk. Bize lazım giriş gücü. O zaman PMI'yi biliyorsanız ya ister şuna Bütün kayıpları ekler giriş gücünü bulursunuz ya da buna şunu, şunu ve şunu ekleyerek P1'i bulursunuz. Soru gördüğünüz üzere aslında çok da hileli hurdalı bir soru değil. Ama güç akış diyagramını kullanabilmeyi gerektiren, eşdeğer devreyi yorumlamayı gerektiren bir soru. Şimdi burada tabii ki eşdeğer devreyi göz ardı eden problemi çözemez. Çünkü I2 üssünü eşdeğer devreye dayalı olarak yazması lazım. I2 üssü burada çok kolaydır aslında. Şurada bir çevre denklemi aldığınızda, yani uygulanan gerilim bölü, şimdilik ona Z diyeyim ama işin içinde S empedansı da S'ye bağlı bir empedans var. Bunu S'yi çalışma noktası için koyacaksınız ve oradan I2 üssünü bulacaksınız çalışma noktasında. İlgili S'deki akımı bulacaksınız. İlgili S'deki akım da sizi ilgili kayıplara götürecek. O andaki kayıplara. Sonra da o andaki verime gideceksiniz. Evet, bu sorunun çözümü yayınlanmış. Hemen çözüm üzerinden konuşarak ilerleyelim. Evet, devir sayısı çalışma noktasında 2930. Frekans bu F1 50 Hz. Fazla arası gerilim 400 volt ki üçgen bağlı olduğu için bir sargıya da 400 volt düşüyor. Güzel. Bir çift kutup var. Bu da size 3000 RPM döner alanınızı veriyor. Sürtünme vantilasyonu soruda vermiş. Kaymayı az önce tarif etmiştik. Aynı şekilde hesaplandı. 3000 eksi 2930 bölü 3000. İşte %2.3 yapmış kayma çalışma noktasında. Şimdi yaklaşık eşdeğer devrede çevre aldığımızda uygulanan gerilim bölü empedansın genliği yapmış. Burada akımın genliğiyle ilgileniyor. Akımın fazıyla ilgilenmediği için kompleks işlem yapmamış. Zira I kare R'ler hesaplayacak. Sadece genlik lazım. Evet, burada değerleri yerine koyacaksınız. V1 burada kritik tabii ki. Yıldız üçgen bağlı olmasına göre değişecek bir durum. Bunu güzel yorumladık. Üçgen bağlantıda 400 volta eşit. Fazla arası gerilime eşit. V1'i koyduk. Devre elemanları bir önceki soruda verilmişti. Buradan aldık getirdik. Yerine koyduk. Yalnız bir başka numara var. O da kayma.
Şuradaki kaymayı işte az önce bulduğunuz kayma koyacaksınız. Ve ilgili çalışma noktasında, yani bu I2 üssü dediğimiz bu akım, burada yazamadığım için I2U demişim. I2 üssü 0,023 dediğimiz kaymada 6.517 amper çıkmış. Evet, şimdi artık bununla kayıplar hesaplanabilir. Ne yapmış bakalım? Efendim, PMI iç endüklenen mekanik güç 3 fazla olduğu için 3 ile çarpmışız. I kare R. Hangi R? İşte az önce tartışmıştık. Şu elemanın üzerindeki güce biz PMI diyorduk ama eşdeğer devre 1 fazlıydı. Makine 3 fazla olduğu için 3 ile çarpıldığına ya da M1 ile çarpıldığına dikkat ediniz. PMI'yi hesapladık ve 7.4 kW civarında çıktı. Şimdi PMI'den akış diyagramı gereği sürtünme vantilasyon kaçarsa geriye P2 kalır. İşte P2 de arkadaşlar şurada yapılmış 7.3 kW gibi bir güç. Dışarıdan feci gürültü geliyor. Maalesef konsantre olmaya çalışarak devam ediyoruz. Bundan sonra kayıpları tek tek hesaplamaya geçebiliriz. İşte bakır kaybı, toplam bakır kaybı R1 artı R2 üssünün üzerinde oluşan I kare R'dir. Bu 3 fazla olduğu için 3 ile veya M1 faz sayısıyla çarpmanız lazım. Statorun faz sayısı. Bizde hep 3 olacak. 3 direkt alabilirsin. Ve 324 watt civarında bir güç çıkmış. Bunu bulduktan sonra soru diyordu ki bu noktada bakın her zaman değil. Bu soruda sadece böyle. Sakın ha her zaman o ona eşittir deme. Sadece bu soruda bir gizem yaratmak için böyle denmiş. Dolayısıyla P core yani demir kaybını da bulmuş olduk. P bakır kaybına PCO'yu bulduktan sonra. O zaman bütün kayıplar bulundu. Evet, bütün kayıplar yani namı diğer demir kaybı, bakır kaybı ve sürtünme kaybı, tüm kayıplar 749 watt civarında bir güç yapıyor. O zaman diyoruz ki sistemi şöyle tarif edersek P çıkış, P giriş ve toplam P kayıp gibi bakarsanız o zaman şuradaki Kirchhoff temel kesitlemesinde çıkış bölü giriş, girişten baktığınızda giriş P2 artı P kayıptır. P2 artı P kayıp işte burada yazıldı. Toplam kaybı da zaten bulmuştunuz ve %90.8 olarak verim bu çalışma noktası için bulunmuş olur. Gayet akıcı, güzel bir soru. 30 puan ağırlığındaymış.